Pom ırkında iki göz farklı olabilir mi? Evet, tabii ki olabilir. Bu bebekte de görüldüğü üzere bu bebeğin bir gözü normal kahverengi, diğer gözü mavi. Herhangi bir sağlık problemi değil bu. Pomeranian ırkında böyle bir şey olabilir mi? Evet, olabilir. Bunun sebebi bu bebeğimizin kardeşi zaten iki gözü de mavi ve bir merle. Çünkü bunların anneleri merle rengi. Merlelerin özellikleri bilindiği gibi merle rengi Pomeranianlar her iki gözü de mavi olabilirler veya bir gözü mavi bir gözü kahverengi de olabilirler. Merle'ye ait bir renktir mavi göz. O yüzden de merle rengi iki gözü de mavi bir anneden gelen bu iki birbirinden güzel yavrunun bir tanesi iki gözü de mavi, diğeri tek bir gözü mavi ve gayet de güzeller, sağlıklılar, herhangi bir sorun değil. Bu konuya bir diğer açıdan bakalım. Yarışmalar ve şovlar için FCI kulüp standartları açısından bu soruyu soruyorsak, ilk önce ben normal bir hayvansever olarak, evde köpek besleyecek bir kişi olarak bunun olabileceğini söyledim. Öte yandan ben bu köpeği yarışmaya sokacağım, ben bu köpekle şovlara çıkacağım, FCI açısından bu bir kabul edilen bir şey midir diye düşünürsek, bir gözün mavi, bir gözün kahverengi olması normalde standart dışıdır. FCI açısından, yarışmalar açısından kabul edilen bir konu değildir. Ama bunun sebebi herhangi bir sağlıksal boyuttan dolayı değil, tamamen Pomeranian ırkında normalde kahverengi göz dışında bir göz renginin kabul edilmemesi. Normal Pomeranian ırkının orijinal göz rengi kahverengidir ve bu kabul edilir. Onun dışındaki renkler kabul edilmez. Merle'nin de merle rengi Pomeranianların mavi gözlü olabildiğini biliyoruz. Ama merle rengi de zaten tescil edilmiş bir renk olmadığı için, zaten merle rengi de kabul edilmediği için dolayısıyla ona bağlı olan mavi gözde kabul edilmiyor. Ama biz sonuçta evimizde bakacağız, işte ailemizle birlikte yaşayacak. Mavi gözde tabii görsel olarak bir nazarlık gibi son derece hoşumuza gidiyor. O zaman tabii ki gönül rahatlığıyla evimizde mavi gözlü bir Pomeranian'a rahatlıkla bakabiliriz.